Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişinin gözünde siz nasıl birisiniz? Sizi nasıl birisi olarak görüyor? Bu konuyu ele alarak deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere iki adet destemiz var. Videoyu duraksatıp seçim yapabilirsiniz. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Evet. Şimdi desteği bir karıştıralım. Bakalım bu kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor olabilir arkadaşlar. Onun gözünde siz nasıl birisiniz? Kupa onlusu düştü. Çok güzel. Evlilik kartıdır biliyorsunuz zaten. Burada simgesel olarak da bir aile temsil ediliyor. Bakalım. İki tane kart geldi. Tamam, alalım, sorun değil. Zaten deste seçmeli olacak. Bakalım. Buraya neden iki kart geldiğini anladım. Arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. Bu insan sizi nasıl birisi olarak görüyor? Arkadaşlar, bir kere bu insan sizi çok başarılı, çok güçlü. Burada tılsım dokuzlusu İmparatoriçe kartına eşdeğer bir karttır. Genellikle özgüven sahibi, vizyon sahibi, kendini geliştirmiş, yetiştirmeye açık tutan, bolluk bereket enerjinizin çok yüksek olması. Bu kişi size bir kere hayranlık duyuyor. Bu fiziki görüntü açısından da kabul edebilirsiniz.
Yaptığınız işler, kaydettiğiniz başarılar konusunda da bunu hayatınıza örneklendirme olarak alabilirsiniz. Şimdi bu kişi sizi bir kere yaşınız genç olabilir ya da yaşınız orta yaş grubuna da dahil olabilir. Hiç fark etmez. Burada yaş neden söyledim? Toprak kartları bazen yaşı da temsil edebilir. Eğer çok genç biriyseniz önünüz çok açık, geleceğinizin çok açık olacağını düşünüyor. Eğer orta yaş grubunda biriyseniz hayatınızda ileriki zamanlarda daha da potansiyel olarak kendinizi geliştirmeye açık tutacağınızın farkında. Belki biraz entelektüel bir yapı olabilir sizde. Yani her şeyi araştırmak, her şeyden keşif yapmak. Örnek veriyorum, işte merak ettiğiniz alanlarla ilgilenmek, belki çok seyahat yapıyor olabilirsiniz. İşte farklı kültürlere ilginiz olabilir. Bu kişi bunların dikkatine alındığını söyleyebilirim. Bu kişinin gözünde en azından. Şimdi sizi çok başarılı görüyor dedim. Burada bir tılsım üçlüsü görüyorum. Bazılarınız aynı iş ortamında çalışıyor olabilir arkadaşlar. Aynı iş ortamı ne demek? İşte aynı işi yaparsınız. Aynı ekiptensinizdir. İşte aynı saatlerde denk gelip çalışıyor olabilirsiniz. Ya da bu kişi sizi sürekli görebilen birisi olabilir. Ya da bu kişi beni göremiyor, biz böyle bir ortamda da çalışmıyoruz diyorsanız o zaman bu kişi sizin iş ahlakınızı çok beğenen birisi olabilir. Yani çok stabil, çok planlı programlı çalışan, hayatını aktive eden birisi olarak görüyor olabilir. Tılsım üçlüsünü kötü yorumlayamam. Çok olumlu bir enerjidir. Daima ileriye bakar bu kart. Yani geriye bakıp işte ben bunu kaybettim değil. Daha da çok hırslanıp, azimlenip önündeki yolu daha da açık tutmayı hedefleyen bir karttır. Genellikle güzel yorumlanır. Yaratıcılığında kuvvetli olduğu bir karttır. Bu kişi sizi yaratıcı, kendinden emin, en başta anlattığım karakteristik özelliklerine dikkat edin. Vizyon sahibi dedim. Yani daima yaratıcı ve kendi kafasında neyi ve nasıl yapacağını çok iyi bilen birisi olduğunuzu düşünüyor. Vizyoner bir bakış açısı yani. Olayları genişten alabilen birisiniz. Küçük detaylara çok boğulmadığınızı düşünüyor. Bunu da söyleyelim. Yani olayda bir pürüz çıkabilir, sorunlu bir durum olabilir. Buna daima pratik çözümler arayabilen ve çözüm odaklı birisi. Stres yönetimini iyi yapan birisi de olabilirsiniz tabii ki. Şimdi burada iki tane kart geldi. Aynı anda geldi. Zaten çekerken gördünüz. Şimdi burada diyor ki her şey kitabına göre. Siz bir kere çok planlı birisiniz büyük bir ihtimalle. Burada büyükten küçüğe doğru bir sıralanış var. Söyleyemedim. Burada her şey kitabına göre derken şöyle. Yani sizin böyle her şeyi aslında bir noktada hayatınızda stabil olduğunu düşünüyor bu insan. Örnek veriyorum.
Arkadaşınız varsa bu arkadaşınızın yeri bellidir. Hayatınıza ne kadar dahil olabileceği bellidir. Ya da örnek veriyorum bir sevgili konumunda birisini hayatınıza alacaksınız. Bu kişinin karışabileceği alan bellidir, karışamayacağı alan bellidir gibi. Hani böyle çok ne derler, diplomatik bir yanınız var galiba. Bu kişi bunu fark etmiş olabilir. Hani biraz hayatını ciddiye alan birisiniz. Yani lay lay lom takılan, eğlence kafasında olan birisi değilsiniz. Bunun çok çok farkında. Burada diyor ki diğer ekstra olarak gelen kart, bitmeyen, sona ermeyen hikaye. Never story diyor. Yani hiç sona ermeyecek story, hikaye. Şimdi bu kişiyle aranızda eğer bitmiş bir hikaye varsa, yani biz zaten uzun zamandır görüşmüyoruz, konuşmuyoruz diyorsanız arkadaşlar, şunu söyleyeceğim. Bu kişiyle alakalı, bir saniye sesim kısıldı. <clears throat> Bazen sabahları video çekince böyle olabiliyor. Kusura bakmayın, hemen devam ediyorum. Eğer aranızda sıkıntılı bir süreç varsa arkadaşlar, yani bu kişiyle alakalı biz uzun zamandır görüşmüyoruz. Bu kişiyle ne olduğumuz belli değil. Bu kişi bana gereken adımları atmadı diyorsanız aranızdaki hikayenin bitmediğini söylüyor. Birazcık daha zaman ve süreç var yani. Bu kişinin gözünde bu hikaye hemen bitebilecek veya hemen noktalanabilecek bir ilişki olmayabilir. Sizinle arasındaki hikayenin devam ettiğini düşünüyor size baktığı zaman. Bu kişinin sizinle alakalı farklı uyanışları var. Gerçekleşmesini istediği dilekleri olduğunu düşünüyorum nedense. Yani desteği açarken sanki böyle bir enerji aldım. Burada şey gibi çıktı. Ben bu kişiyle tekrar bir şansım olmasını isterdim enerjisi var. Ya da siz bu kişiye şans mı tanımıyorsunuz artık? Biraz kuralcı bir yapınız var ama sizin. Bu kişi bunu biliyor ya. O yüzden de kendi geri çekiyor olabilir. Yani sizin hayatınızda her şey sıralı, düzenli, istikrarlı. Neyi ne için yaptığınız çok belli. Örnek veriyorum, bir kişiyi sırf hani vicdanınız için hayatınıza almaktansa bu insanın bana ileride getirebileceklerini bilerek hareket etmek. Yani biraz öngörülü birisi olduğunuzu düşünüyor. Belki duru görünüz de açık olabilir bu noktada tabii ki. Ama aranızdaki hikayenin bitmediğine inanmak istiyor diyelim o zaman. Yani bir umut var ama bu umudun gerçeklik payı bu kişinin gözünde biraz ikilem olarak kalmış. Onu söyleyebilirim. Hani var mı yok mu arasında gidip geliyor diyebiliriz. Şimdi Tılsım dokuzusu zaten en başta anlattığım senaryo.
Gayet başarılı. İnsanların sizi sevdiğini, çevreniz tarafından takdir edildiğinizi, biraz bir tık egonuzun olduğunu düşünüyor olabilir. Yani hani biraz özgüvenli birisiniz ama hani ben kimseye boyun eğmem, kimseyle içli dışlı olmam, benim yerim bellidir, İnsanlar benim gözümde benim istediğim kadar var olabilirler tarzı. Çok özgüvenli bir enerji alıyor. Yani kendini seven, kendine inanan, kendini motive ederken kimseye ihtiyaç duymayan birisi olduğunuzu düşünüyor. Bu konuda gerçekten özgüvenli birisi olmanız takdir edilesi. Fakat dediğim gibi bir tık ego var. Esnek olamadığınızı düşünüyor. Bakın buradaki iki enerjiyi anlatacağım zaten, anlayacaksınız. Burada hiçbir şey esnek değil. Yani anda kalamıyor olabilirsiniz. Olayları böyle sanki hep sıralı olacak. Hani büyükten küçüğe bir sıralanma var demiştim ya en başta. Söyleyememiştim. İşte buradaki sıralanmayı hiç bozmak istemiyorsunuz. Yani sizin hayatınızda örnek veriyorum ilk başta sevgililik mi? Bu sevgililik yaşanacak. Bu flört yaşanacak mesela. Romantik bir açılım yaptığımız için. Örnek veriyorum ilk baştaki temel sağlanacak. Ondan sonra belki esnek olabilirsem olurum tarzında bir bakış açınız var. Bu kişi bunu biliyor. Flexible esnek olmaktır. Biraz özgür takılabilmeyi bilmektir. Sizin bu kişi tarafından böyle bir algınız olabilir. Yani sizin çok özgür takılamadığınızı, hayat koşullarınızı, aile yapınızı, kültürünüzü çok rahat bir şekilde arkaya atamadığınızı düşünüyor. Biraz kendinizi önemseyen birisi olduğunuz için de belki insanlara çok fazla şans ve tolerans tanımıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ki keza bu insanı da zamanında tanımamış olabilirsiniz. Yani belli konularda bu insanı kısıtlamış olabilirsiniz. Böyle bir enerji alıyor olabilir. Aile yapınız ve kültür yapınızın uygun olduğunu düşünüyor. Bu kişiyle aynı kültürden olabilirsiniz. Gelenek görenekleriniz benzerlik gösteriyor olabilir. Bunu da söyleyebilirim. Son olarak gayet güzel kupa ası. Bu kişi sizinle duygusal anlamda bir tatminlik yaşayabileceğini düşünüyor. Şimdi kupa ası çok güzeldir. Duygusal bir karttır ve su elementidir. Berrak bir enerjidir. Genellikle hani şeffaftır yani. Görebileceğimiz duygulardan bahseder. Bu kişinin size karşı duyguları olabilir. Sizi gördüğünde veya sizi görüş alanında diyelim daha çok duyguların hakim olduğundan bahsedebilirim. Ben burada çok duygusuz ve mantık çerçevesinde bazı şeyleri ilerleten bir kişi enerjisi almıyorum. Yani bu kişi sizi gördüğü zaman duyguları canlanıyor olabilir. Bakın burada diyor ki kartın üzerinde uzlaşma. Demek ki bir kırgınlık var. Ya da bir şeylerin zıtlaşılması var arada. Bunların törpülenmesini istiyor olabilir. Birazcık daha yumuşak bir hal ve tavırla bu kişiye gitmenizi istiyor olabilir.
Burada diyor ki round and round. Yani aynı döngüler, aynı sarmal diyor. Şimdi bu kişiyle sürekli ayrıl barış bir ilişki formu olabilir. Bazılarınız için bu geçerli olacaktır. Çünkü sanki belli bir noktada ilişki şansı tanımışsınız bu kişiye ama istediğiniz ilişki tarzı olamamış gibi. Ya da sizin esnek olamadığınız için karakteristik olarak hep aynı döngüde kaldığınızı düşünüyor. Yani kendinizden hiç ödün veremediğinizi, kendinize yenilik katamadığınızı, belki açık fikirli olamadığınızı düşünüyor olabilir. Bu konuda bir net bakış açısı var aslında. Tekrar olmak isteyen birisi şans olarak sizi bereketli görüyor. Yani sizinle olursa doyum noktasına ulaşabileceğini, duygusal anlamda bir tatminlik noktası yakalayabileceğine kanaat getiriyor kendi kafasında. Fakat burada işte uzlaşma, bir şeylerin tolere edilmesi, belki affedilmek istiyor bu insan. Böyle bir enerji de olabilir. Hani bir hata yapmıştır ama hata da çok göze çarpan bir hata olabilir. Siz affedemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişi affedilmek, daha şefkatli bir tavırla karşılaşmak istiyor olabilir sizden yana gelen. Evet. Birinci deste için yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, hemen ikinci desteğe geçelim. Bakalım bu kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor arkadaşlar. Evet. Bakalım.
Evet. Şimdi bu kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor arkadaşlar? Size dair görüş alanı nedir? Bir kere kılıç şövalyesiyle başlangıç yaptık. Biraz agresif birisi olabilirsiniz. Çabuk sinirlenen, olaylara çok çabuk tepki veren ve dikkatli olamayan, bazen hani derler ya, çok sinirlendiğiniz zaman olayların çok detayına inemeyebilirsiniz. Bu kişi sizin böyle bir yapınızı fark etmiş olabilir. Yani sinirlendiğinizde biraz gözünüzün döndüğünü, olaylara yeterince zaman ayırmadığınızı, belki hani çok akıllı birisi olduğunuzu düşünüyor bu arada. Ama aklınızı, zihninizi, zekanızı bazen kullanamadığınızı, hele de sinirliyken, işte olay böyle çok sıcakken çok agresif tepkiler verdiğinizi düşünüyor. Bu kişi sizin sinirli veya daha çok sıcak bir enerjinize rastlamışken karşısında böyle bir enerji sergilemiş olabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, bir şey demiştir size. Siz de o an çok aniden bir tepki vermiş olabilirsiniz, spontane bir şekilde. Bu kişi böyle bir çıkarım yapmış olabilir kendi kafasında. İdealist birisi olduğunuzu düşünüyor. Bakın burada hava kartları çok fazla var. Zeki birisi olabilirsiniz. Yaratıcı, ne yapmak istediğini bilen, kararında sonuna kadar gidebilecek birisi olma ihtimali çok söz konusu. Fakat bazen dediğim gibi sinir ve agresyon yüksek olabiliyor sizde. Hızlılık teması da var. Biraz böyle ani tepkime, ani atak yapan birisi de olabilirsiniz. Aniden kestirip atmak mesela. Ufacık bir tartışma mesela. Hemen kestirip atan, hiç yaşanmamış gibi sayan bir yanınız da olabilir. Bunu da fark etmiş olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar burada diğer bir senaryo olarak gözüme çarpan şöyle bir detay var. Eğer bu kişiyle uzun zamandır sessiz bir dönem varsa, şimdi sizin karar vermekte biraz hızlı olduğunuzu düşünüyor. Karşınızdaki partneriniz birazcık daha yavaş kanlı olabilir. Ağır kanlı birisi yani. Olayları soğuktan alan birisi olabilir ya da olayların biraz soğumasını bekleyip o zaman düşünmek ve analiz etmek isteyen birisi olabilir. Bu kişiyle bu konuda bir çarpışıklık yaşandığını düşünüyorum ben nedense. Hani sanki birisi çok atak, bu karşı tarafta olabilir. Hikayeyi, yerlerini kendi hikayenize göre uyumlandırmaya çalışın. Bir taraf çok atik, hani böyle bir şey söylenmeye gelmeyen taraf siz olabilirsiniz. Ya da karşı taraf ya biraz sakin ol diyen, sizi yatıştırmaya çalışan taraf olabilir arkadaşlar.
Burada sizin biraz yalnız olduğunuzu düşünüyor şu an. Hayatınızda birisi olduğunu düşünmüyor olabilir. Veya şu an kendi iç dünyanızda bir şeyleri halletmeye çalıştığınızı, dışarıya çok mutlusunuz gibi görünüyor olabilir. Ama iç dünyanız biraz inzivaya çekilmiş, belki olayları analiz eden bir yapıda olabilir. Enerjisel boyutta bahsediyorum bunu. Dışarıya ben yalnızım diyecek haliniz yok tabii ki ama hayatınızı birazcık daha farklı insanlardan soyutlayıp diyeceğim. Kendi hayatınızda idealist ettiğiniz konularla ilgilendiğinizi düşünüyor. Bu iş kariyer de olabilir. İşte ben eğitim alıyorum, sertifika almak istiyorum, kendimi yükseltmek istiyorum hedefleriniz de olabilir. Yani daha çok kendi hayatıyla ilgilenen bir kişi alıyor ama sinirli agresyon yönünüz bu kişinin ilk gözüne çarpan detay bence. İkinci olarak arkadaşlar şimdi burada kendi yorumu şu şekilde bu insanın. Bizim aramızdaki süreç çok durağandı. Biz yeterince konuşup anlaşamadık, uzlaşamadık. Bakın burada konuşmakla ilgili bir sıkıntı olmuş olabilir. Çünkü neden? Aslında hava kartları sıkıntılı enerjiler değildir. Genellikle atik konuşursunuz, işte ne istediğiniz bellidir. Kelimeler çok açıktır, telaffuzda bir sıkıntı yoktur. Fakat bu kişiyle konuştuğunuz zaman içerisinde üstü kapalı cümleler kullandıysanız ve bu kişi sizin ne beklediğinizi, ne arzuladığınızı anlamadıysa burada bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Şimdi diyor ki ben bu kişinin ne istediğini anlamadım. Çok derin düşündüm diyor. Bakın. Yani burada çok derin düşünce ve kadersel döngüler kartı geldi. Bir de arkada aynı tema var fark ettiyseniz. Yıldızlar uçuşuyor böyle. Hayallerle ilgili bir konuda çok açıklığa kavuşulmamış bir mesele olabilir. Ve şöyle bir enerji de hissediyorum. Sizin biraz fazla inatçı olduğunuzu düşünüyor olabilir mi diye düşündüm. Evet, düşünüyor olabilir. Çünkü bu kadar fevri bir insan dik başlı olduğunuzu düşünüyor. İnatçı demeyelim de dik başlı bir yapınız olabilir. Hani senin istediğin de olmayacak ama benim istediğim de olmazsa olmasın tarzı bir bakış açınız olabilir. Bir de şuraya bakacağım. 8 rakamı önemli olabilir arkadaşlar. 8 gün, 8 hafta, 8. ay, Ağustos ayı. 8 rakamı sizin için sembolik olarak da bir şey ifade ediyor olabilir. Çünkü 8'i ters çevirdiğinizde sonsuzluk işaretidir. Çok aynı sarmalda ilerlemeye çalışmış olabilirsiniz. Yani aynı döngüleri sürekli yaşamış olabilirsiniz bu ilişkide. Çünkü burada karmik partner geldi. Bu kişiyle karmik bir durumunuz olabilir ya da bu kişinin, bakın burada konfor alanı, kişinin kendi yaşam alanı çıktı. Bu kişinin hayatında birisi olabilir arkadaşlar.
Karmik bir partner olarak adlandırabileceğimiz. Karmik partner nedir? Bu kişinin hayatında şu an var olan bir ilişki ve ders öğrenmesi niyetiyle giren bir ilişkidir. O yüzden bu kişi şu an bu ilişkisinden çıkamıyor olabilir. Bakın burada size haber getirmiş de olabilir. Bir kuş resmi de görüyorum. Çok detay olarak gösteremeyeceğim kamerada ama benim görebileceğim bir alanda. Yani bu kişinin size haber gönderme niyeti olmuş zamanında bence ama haberler çok net ulaşmamış olabilir size. İşte bak benim hayatımda birisi var, benden uzak kal gibi bir şey ima etmiş olabilir. Ya da ima edecek bir ortam yakalamaya çalışmış ama çok yakalayamamış da olabilir. Tabii kolektif enerjiler olduğu için tüm senaryolardan bahsetmek istiyorum. Hayatındaki kişi daha çok mantıklı birisi ama. Hani yaratıcı birisi, sıcakkanlı, duyarlı, anlayışlı. Sizin kadar fevri değil, onu söyleyeyim. Kibar birisi yani. Daha naif yaklaşıyor olaylara karşı. Siz birazcık daha böyle maskülen enerjiniz yoğun olabilir arkadaşlar. Maskülen enerjiden kastım ne? Hani bir şeyler ya vardır ya yoktur bakış açısı var sizde sanki. Çok böyle keskin, asla tolere edilmeyen bir bakış açınız olabilir. Yumuşamayan bir yapınız var. Bu kişi yumuşayan bir tarafta olduğu için de bu kişiyi seçmiş olabilir. Hani ben bu kişiyi elimin avucumun içinde rahatlıkla tutabilirim. İstediğim yöne çevirebilirim bakış açısıyla bu kişiye bir ilişkiye başlamış olabilir. Bu yüzden siz bu kişiyle alakalı da sonuç alamamış olabilirsiniz. Burada blocks kartı geldi. Yani bloklanmalar diyor. Bu kişiyi engellemiş olabilirsiniz fevri bir hareketle ya da numarasını silmiş olabilirsiniz. İşte takipten çıkarmışsınızdır. Bu kişi bunun da farkında. Hani bunu fevrilikle yaptığınızı biliyor. Böyle ani bir şeyle yaptığınızı biliyor. Belki de şöyle bir şey de olabilir. Bu kart genelde yüksekten bakmayı da temsil eder. Biraz gözünüz yüksekte olabilir mi diye düşündüm. Arkadaşlar siz olayları böyle çok derinden inceleyebilen birisi gibi gelmediniz bana. Yani çok fazla soğuk duruşlu, işte çok düşünceli diyemeyeceğim tarzda birisiniz. Ama sanki bu kişiyle alakalı olaya çok odak oluşturmuşsunuz geçmişte. Yani çok odaklanmışsınız. Bu kişiyle olabilecek ihtimallere, ilişkinize çok odaklanmış olabilirsiniz. Ama bir süreden sonra kendi hayatınıza dönmüşsünüz, geri çekilmişsiniz, pes etmiş olabilirsiniz. Şu an bu kişinin hayatında birisi yoksa arkadaşlar sizin aranızda karmik bir partner olabilir ama bu direkt şu iki kartla bağdaştırdığım zaman hayatımda biri var enerjisidir. Çünkü burada zürafa kendi yaşam alanından çıkamıyor. Yani bakın ne kadar boynu eğik. Aslında dik durur değil mi zürafanın boynu? Bu kişi yani ilişkisinde de çok mutlu değil bence. Hani boyunu eğdirecek, belki daha çok zaman ayırması gereken bir ilişki formudur hayatındaki ama onu da bırakamıyor. Tabii konfor alanı söz konusu olduğu zaman bırakmak biraz zor olabiliyor.
Böyle bir enerji çıktı. Sizinle arasında tutku olduğunu düşünüyor bu kişi. Çok yoğun bir çekim hissetmiş size ilk zamanlar. Arada tensel bir uyum olabilir. <clears throat> Aranızda birliktelik yaşanırsa tutkulu bir birliktelik olacağını düşünmüş bu kişi. Evet. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Hayır arkadaşlar. İkinci deste için de yorumum bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.